Brensi dayı bu senin mi?
Sonra.
Niye almıyorsun sen bunu? Ver bakayım. Ya niye sinirleniyorsun? Senin o. Almadı değil mi? Yaklaş bakayım.
Al sana ben. O poposu.
Ay nereye gitti? Kutu nereye gitti?
Poposuna fırlattı.
<laughs> Poposunda mı kaldı? Nerede hani? <laughs> Hepinize merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz kanalımıza. Ne oynuyoruz bugün Arya?
Dark riddle.
Dark Riddle Story Mode oynuyoruz. Dark Riddle'ın ikincisi değil mi Arya?
Hı hı.
İkincisi. Yeni yayınlandı bu. Biz de bunu oynuyoruz değil mi Arya?
Hı hı.
Ayarları yaparken biraz sinirlendik değil mi Arya?
Hı hı.
Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Başlıyoruz oyuna. Evet. Birinci bölümü su holiganı. Su holiganından başlıyoruz değil mi?
Hı hı.
Hadi bakalım.
Aa bak. Nerede o?
Haydi bakalım başlıyoruz. İzliyoruz bakalım.
Ben de direkt geçtim zaten.
Bay Brancy.
Bay Brancy.
Bayan Agatha.
Agata.
Kedili.
Bu bildiğim Patrol'deki bir kıza benziyor.
Bu kim? Memur Bey, polis.
Memur bey merhabalar.
Merhaba memur bey, polis.
Peter.
Peter.
Örümcek adam.
Örümcek adamın babası Peter. <laughs> Mary, örümcek adamın annesi.
Mary. Hı hı.
Bay Jao. Bu da örümcek adamın hoz öğreticisi ve bu da tabii ki Dark Riddle.
Bacağı. Ondan satın alıyorum. Ozu. Dark Riddle. Dark Riddle.
Örümcek adamın düşmanı.
Örümcek adam yer taktisini.
<laughs> Dark Riddle. Dark Riddle düşmanı. Evet. Etkileşim için tıkladık.
Ku'ya bas dedi.
Q'ya bas dedi. Evet.
Okey.
Şimdi
Afrika'ya gitmek istiyorum abi. Bir para vereyim. Ben ben benim elli bin milyon param var.
aha. Komşuları sinirlendireceğiz. Yo yo şeyle. İkinci tuşla. Mouse'un ikinci tuşla. Heh. Evet. Şimdi komşular hepsini hepsini kırdın diyor.
Hepsine kadar var. Okuma yazma bildiğim. Okuma yazma biliyor musun?
Aha. Mary. Mary. Ah Mary. Mary'yi ıskaladık. Kedileri görüyor musun? Tavanda kediler var.
Hasan.
Bayan Agatha. Aha Bayan Agatha'yı sinirlendirdi. Bayan Agatha'yı vurdu. Şu an memur beye doğru ilerliyoruz.
Memur.
Memur bey. Me- memur bey. Memur bey kusura bakmayın, su atabilir miyiz? Memur amca. Peter merhaba. Merhaba Peter. Peter. Oo, Peter'ı iki kere vurdu. Ve sırada tekrar Mary. Mary, Mary'nin kafasına <laughs> kafasına bir su torbası.
<laughs>
Evet. Şimdi kime gidiyoruz? Tabii ki Dark Riddle. Dark Riddle'ı ıskaladık. Dark Riddle'ı ıskaladık. Dark Riddle'ı bir daha ıskaladık. Ama üçüncü de vurduk Dark Riddle'ı. Bayan yok. Bay Brancy. Bay Brancy. Merhaba Bay Brancy. Size su torbası atabilir miyiz? Tabii ki atarız. Evet. Kafasından vurduk. Bayan Agatha. Kedili kadın. Kedili kadın atladın.
Görmedim ben kedilik adamı.
Polis. Memur bey. Memur bey. Pardon memur bey. Hmm, yapıyor bize. Evet. Şimdi Peter. Peter amca. Merhaba. O Peter'ı da vurduk. Mary vardı. Sol tarafta Mary vardı. Mary'i geçtik. Bay Jao. Bay Jao'yu hiç vurmuyorduk. Bay Jao'yu bu sefer vurdu. Oo, çok sinirlendi. Çok sinirlendi. Çok sinirlendi. Oo.
<laughs>
Oo.
Ah ses gelmedi, vurdun sandım Arya. Mary sinirlendi. Bayan Agatha, kedili kadın. Ay nereye gitti? <laughs> Kedili kadın. Ah vuramadık. Tamam, süre bitmeden devam. Arada sırada aksilikler yaşıyoruz ama yılmadık, devam edeceğiz oyuna. Mary, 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 Mary. Mouse nerede? Dark Riddle, Dark Riddle'ı vuramadık. Çok az kaldı. Bir dakika kaldı. Bir dakika içerisinde bence bitiririz. Ah değmedi be. Bayan Agatha. Bayan Agatha. Oo, Bayan Agatha'yı vurduk. Memur Bey. Bir daha, bir daha. Evet, evet. Ah memuru vuramadık. Peter. Ah Peter'ı da vuramadık. Vurduk mu? Evet vurduk. Son anda vurduk.
Peter'ı vurdu.
<laughs> Aynen. Dark Riddle sinirlendi galiba. Hmm.
Yürüyor ya, yürüyor ya. Ne sinirlenmesi.
Oo, çok iyi attı değil mi? Suratından vurdu. Kuşlar uçuşuyor şu an.
Ben kafasına atacağım.
Ne yapacağım?
Kafasına ben oyunda olsaydım binerdim.
Çok sinirlendi Arya. Çok sinirlendi.
Ben kafasına binerdim.
Zafer! Zafer bizim. İleri. otuz elma aldık. Şu an ikinci bölüme geçtik.
Elmalarla da bizim şu dayı var ya oradan. Oradan silah falan alıyoruz.
Gerçekten mi?
Aha.
O bir bölümünde öyle miydi? Aha.
Tut açıyorum. Bizim eve verdi.
Geldi. Bizim oraya kutu koydu iki tane.
O da bizi kandıracak.
<laughs> Ben de sizi kandırıyorum.
Bizim çocuk okuldan geldi.
Bizim çocuk, bizim çocuğun adı ne?
Hmm, better.
Peter mı? O dedenin adıydı Peter ya. Şimdi bu kutuları üzerindeki kişilere götürüyoruz. Değil mi Arya? Kime göre bunu?
Aa baksana Dark Riddle. <laughs>
Aynen Dark Riddle'dan
Caoya. Adı Caoya.
Aa baba. Üstünde bir şey var.
örümcek işareti var üstünde.
Bunda da var.
Götür hadi ver. Ver bakalım.
Buna. Bak işte paraya basınca işte oradan para alıyor.
Ee ne yapacak şimdi? Şimdi götür. Hayav, hayav diyor. Hayav diyor.
Adı kim bunun?
Onun adı Brancy, Brancy, Brancy dayı.
Bu.
Ona evet. Tipi o. Ver bakayım ona da.
Fransi mi bu?
Evet oraya git, orada dur bakayım. Evet.
Aa, örümcek çıktı içerisinden.
Paketini al dedi yerden. Al bakayım paketi yerden.
Aldım.
Ee ne yapacağız şimdi bunu? Ha geri götür. Dark Riddle'a götür diyor. Dark Riddle'a mı götüreceğiz bunu?
Hı hı.
Altta, alt tarafta Dark Riddle'ın işareti çıktı.
Ha. Götürüyorum da.
Dark Riddle'a mı götüreceğiz acaba bunu?
Sıkıştı.
Çünkü biraz önce aşağıda Brancy'nin şeyi vardı. Ee, adı vardı. Şu an yok. Burada ne yapacağımızı anlamadık. Bir komşu için sürpriz ile parsel. O ne oluyor? O ne?
O ne demek ya? O ne dedi ya? İki dakika kaldı ya.
Al bakayım onu yerden. Dark Riddle'a mı götüreceğiz acaba? Sence? Arya? Burayı anlamadım ben.
Ne yapacağım? Kapısına mı koyayım?
Ben de hiç bilmiyorum. Ama paketi geri al diyor. Al bakayım eline.
Buraya konmam.
Dark Riddle'dan Brancy'ye bir paket diyor. Ama geri götür bakayım. Brancy dayıya geri götür bakalım. Şurada hemen sağ tarafta. Evet orası. Git bakayım oraya doğru. Git bakayım, git bakayım.
Fransi dayı bu sana mı?
Brancy dayı bu senin mi? Niye almıyorsun sen bunu? Ver bakayım. Ya niye sinirleniyorsun? Senin o. Almadı değil mi? Yaklaş bakayım.
Al sana ben. <laughs> Oh poposu.
Ay nereye gitti? Kutu nereye gitti?
Poposu Fırlattı.
<laughs> Poposunda mı kaldı? Nerede hani? <laughs> Kutu arkasında, poposunda değil ya. Arkasında bak, gördün mü? Git arkasından al.
Aa.
Sırtında da bir sürü şey var. Yerde yerde yerde.
Dur dur.
Ne yapıyorsun?
Bir şeye baktım. Belki arkasındaki şeyleri alabilirim.
Yani bunu ne yapacağız ben anlamadım. Bu kutuyu ne yapacağız? Şu görev listesi var. Oraya basar mısın? Bak sarı. Evet. Peter'ın paketini al.
Aldı.
Bas bakayım ipucuya. Kullanalım. Paket evinin yakınında yatıyor. Peter'ın paketini al. Peter'a gideceğiz. Peter.
Hı.
Peter. Peter hangisiydi?
Biliyorum.
Ay kırk iki saniye kaldı burada, burası bayana kadar. Koş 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 koş. Peter karşı tarafta.
Ha, Peter'ın paketini alacağız. Bunu bırak, at ya bunu. Bununla işimiz yok galiba.
Dur. Al sana Peter.
otuz saniye kaldı. Evet.
Peter versene bana.
Peter paketi versene Peter.
Zıplayamıyoruz. Aa!
on altı saniye kaldı Arya.
Peter'ın paketini nasıl alacağız?
Zıplayamıyorum.
Peter de hiç çıkmış tepeye, bize vermiyor. Neyse bu süre bitecek. Tekrar deney yapacağız. Tekrar deneyeceğiz. Aa, alabiliyordun.
Aa! Ha, anladım.
Aa, şuna bas, şuna bas, şuna bas, bas, bas. Heh. Aa, yirmi saniye veriyor ya. Alabildin mi? Bekle. Bekle. Hayır. Hah. Agatha'nın paketini al. Ha, Arya tamam. Biz bu tamam. Yok yok alma. Alma alma. Tekrar tekrar en baştan başlasın, o şekilde yapalım.
Anladım, tamam.
Şimdi anladık değil mi?
Ağlıyor bizim çocuk.
Geç burayı. Tekrar deneyin.
Ben de nö'ye basıyorum ya, okumaya da bilmiyorum ya.
Tamam. <laughs> Aynen.
Ben söylerim abi, ben size okuma yazma öğreteyim, siz de bana yengeç çıktı orada.
Tamam buraya bas. Geç burayı.
Her geç geç geç.
Geç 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 geç.
Abi geç.
Al.
Az önce ben nereye geldim söyleyeyim mi? Az önce ben Dark Riddle'ın evine girdim.
Önce şeyin paketini götüreceksin. Sağa git, sağa git, sağa git. Götür götür götür. Karşı taraf, karşı taraf. Shop dükkanına götürelim. Bu sefer hızlı bir şekilde anladık sanki.
Ben de shift'e basıyorum hızlı olmak için. Sen zıplat, ben şuna basacağım. Bam sen zıplatın.
Dur, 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 daha aldı mı o?
Aldı.
Hayır almadı. Düzgün ver. Geç oraya. Bak. Yanlış pakete attın ona.
<laughs>
<laughs> At. Şunu al. Heh, şimdi aldı. Şimdi o dayıya git.
Bu sefer hızlı bir şekilde.
Brandy dayı. Ama kutuyu orada bırak. Kutuyu alma. Tamam mı?
Hı hı.
Git oradan. O kutuyu oraya at.
Al sana.
Al.
Geç.
Geç. Peter'ın paketini al. Yukarıda Peter'ın paketini al yazıyormuş.
Tamam bak, sen zıplayacaksın, ben bunu alacağım. Buna basacağım.
Tamam tamam. Dön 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 dön. Dön dön. Gel oradan Peter'ın paketini alalım.
Biz de o kadar çok uğraşıyoruz.
Üstünde yazıyormuş Peter'ın paketini al diye.
Sen zıplamaya bak.
Yaklaş biraz daha.
Dur sen.
Yaklaş. Karşısına geç tam. Tam karşısına geç. Heh. Bekle. Bekle. Pakete doğru tutman lazım mouse'u. Mouse'u pakete doğru tutman lazım.
Heh, ver ben alayım. Dur. Evet, Agatha'nın paketini al. Çabuk, çabuk Agatha.
Nereye götüreceğiz?
Önce Agatha'nın paketini al. Ee, Agatha neredeydi?
Agata.
Şu teyzeydi. Evet, Bayan Agatha. O Mary, o Mary. Diğeri. Kedili teyze Agatha'ydı.
Hı hı.
Şu tarafta. Şurada. Niye gitmiyorsun? Hı.
Var diyor arada sırada. Bilgisayardan zor ya.
Hmm. Agatha'nın paketini al. Ha, yerde, yerde bak orada, kedinin orada.
Bunu atayım o zaman.
Atma, al onu. At demedi ki sana.
Hı.
Al onu. Onu da al. Yerimiz var zaten. Brancy'nin paketini al.
Biraz.
Brancy dediği hangisiydi? Brancy kimdi ya? Hah, burası. Onun da paketini al. Aa! Komşunun banyosuna üç paket at.
Komşu.
Komşunun banyosuna paket atacağız.
Dark Riddle'ı mı?
Evet evet.
Bu iş biraz zormuş.
Bir dakika kaldı hadi.
Açılmıyor.
Nasıl açılmıyor? O bir taraf kapı. Biraz daha bu taraf. Diğer ha o yazı. Ha.
Ben sen yap burayı.
Hayır hayır sen yapacaksın.
İçinde hiç kimse yok değil mi?
Dur bir dakika. Dark Riddle orada sanki. Gir bakayım içeri. Sağa dön. Gir bakayım oradan.
Orası değil burası. Bam sen yap bari.
Hayır sen yapacaksın. Banyosu nerede?
Korkuyorum biraz.
Bura mı banyo? Evet. At. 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 E'ye bas at. At. Kaç. E'ye bas. <laughs> Attık.
Korkudan öldüm baba.
<laughs> Aa, örümcekler ama.
Korkudan.
<laughs> Başardık. Evet arkadaşlar.
Korkudan öldüm.
Evet arkadaşlar. İlk iki bölümü yaptık. Bundan sonraki bölümleri diğer videolarda tamamlayacağız.
Sen bir yap babam. Devam edelim bir kere daha. Sen yapamadın.
<laughs> Hayır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Ne diyor?